Merhaba arkadaşlar. Gündemin Hızı kanalımıza hoş geldiniz. Bugün milyonların merakla beklediği haberleri sizlerle paylaşıyoruz. 2025 yılı Ocak ayı itibariyle geçerli olacak yeni asgari ücret açıklandı. Asgari ücret Tespit Komisyonu'nun kararına göre yeni yılda asgari ücret net 22.104 TL olacak. Bu geçen yıla göre %30'luk bir artış temsil ediyor. Ancak bu rakam ekonomik zorluklarla boğuşan çalışanlar için yeterli olacak mı? İşverenler ve çalışanlardan gelen ilk tepkiler ise oldukça farklı. Bu artış hayat pahalılığı karşısında çalışanların nefes almasını sağlayabilir mi? Yeni asgari ücretin işverenlere olan maliyeti ve ekonomiye etkilerini de bu videoda ele alacağız. Bu konuda sizin düşünceleriniz neler? Sizce bu zam yeterli mi? Yorumlarda fikirlerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın. Gündemin en hızlı haberleri için kanalımıza abone olun ve bildirimleri açın.